Arkadaşlar herkese selam. i yirmi Style'ın içinden selamlar diliyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Şu an i yirmi Style'ın içindeyiz artık arkadaşlar. Style paket, ee, Jump paketin videosu var. Ee, Style'ı da çekmek istedim sizin için. Ee, denk gelmişken. Şimdi bu araç arkadaşlar iki bin yirmi üç model. Ee, Style paket dediğim gibi. Jump paketten sonra iç hissiyatı çok güzel bence. Yani çok daha farklı bir araç olduğu hissediliyor. E, ne gibi bir farklı oluyor? Mesela bu alt döşeme rengi direkt değişiyor. E, opsiyon olarak isterseniz e, sunroof geliyor. Bu araçta yok. Ve bu orta ekran sunuluyor. E, CarPlay vesaire hepsi mevcut bu ekranda. Kullanabiliyorsunuz. E, genel olarak koltuk döşemelerinde ufak tefek farklılıklar oluyor. Yani böyle ufak tefek e, detaylar ekleniyor. E, ve dışta da birkaç değişiklik oluyor. on beş inç jant kapağından e, çelik janta dönüyor jantlar. E, ön arkada bir farklılık yok. Ön farlar ve arka stop grubu zaten aynı. E, o da zaten elit paketi aldığınızda e, farlar led ve stop lambası da çizgi led şekline dönüşüyor. Genel anlamda e, bence bu paket çok güzel arkadaşlar. Çünkü içi siyah olduğu zaman mesela tavanı vesaire şu kısımlar da kreme dönüşüyor torpidonun altıyla. İçi siyah olduğu zaman bu araç çok klostrofobik oluyor. E, bu şekilde çok güzel olmuş. E, içinin aslında B segmentin ufaklığı çok belli olmuyor bu şekilde. O açıdan da kullanışlı bir hale bürünüyor. Zaten i yirmiyi çektim. Mesela hızlanmasına vesaire baktım. Yine bir bakalım. Hani şurada mesela sollamaya çıkacağımız zaman zaten bu araçlar yüz beygir arkadaşlar. altı ileri tam otomatik şanzıman var. Önceden dört ileri ile geliyordu biliyorsunuz i yirmiler. Ee, bu kasada altı ileriye dönüştü. Ee, şanzıman aslında çok gecikmiyor. Bence güzel. Yani kullanışlı bir şanzıman. Manuel modu da var. Şuradan artı eksi şeklinde siz de ilerleyebiliyorsunuz. Öyle de bir detayı var arkadaşlar. Ee, onu da söylemek istedim.
Mesela şu ekran çok güzel bence. Jump paketlerde böyle e, çok yalın bir ekran geliyor. Yani herhangi bir dokunmatiği vesaire olmayan. O ekranı ben çok beğenmiyorum açıkçası. E, ama kullanış olarak yine fena değil. Bu araç bu arada yerli üretim. E, i yirmiler yerli üretim arkadaşlar. Türkiye'de üretiliyor. O yüzden e, muadil işte Volkswagen'lere göre, V A G grubuna göre e, bir tık daha uygun kalıyor fiyatı. Ve sorunsuz dört silindirli bir motora sahip. bir dört M P I adı verilen. Makyajlandı bu araç bu arada. Makyajla bu ekran değişti. E, Elit paketi aldığınızda bu ekran gelmiyor bu arada. Daha farklı bir hayalet ekran geliyor. E, makyajla bunlar da değişti. Daha güzel bir hale geldi. E, yeni makyajlı ekranını ben çok beğenmiyorum. E, orada devir saati vesaire böyle çok renkli, çok fazla renk kullanılmış. E, birazcık göz yoruyor bence. Ben çok beğenmiyorum. Bir de kadran teması çok yok. Tamamen e, dijital bir şekilde ilerliyor. O açıdan da çok hoşuma gitmiyor ama genel anlamda yine kullanışlı. Yani yeni kasada tercih edilebilir. Ön arka tampon değişti bu arada makyajlı kasada. Şöyle biraz yüklendiğimizde yani motor bağırıyor arkadaşlar çünkü atmosferik bir araç. Yani turbolulardan daha çok ses duyuyorsunuz, motor sesi turbolulara göre. Onun se- sebebi de egzoz gazı e, turbolu araçlarda e, turbonun içinde bir kere daha döndüğü için ekstra basınç oluşuyor o şekilde. O şekilde turbo zaten e, ekstra güç sağlıyor. E, ondan dolayı böyle bir e, ses kısılması oluyor turbolu araçlarda ama atmosferik araçlarda bu olmuyor. Direkt motorun sesini kulağınızla duyuyorsunuz. Mesela bu göstergelerin altında bu dama deseni var. Ee, bu Hyundai Bayon'da da vardı. Değişik bir tasarım. Aslında bir tık böyle piste atıfta bulunuyor. Onu yapmasındaki sebep o. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu arada bu araç mesela Bayon'da da bu aracın altyapısı kullanılıyor. Ee, hemen hemen zaten aynı araçlar. Bayon bir tık daha yüksek ve uzun. Bagaj konusundan e, daha iyi bir bagaj istiyorsanız Bayon'u tercih edebilirsiniz. Ve bu arada şöyle bir detay var. Jump paket Bayon alsanız dahi altı adet hava yastığıyla geliyor. Bu araça iki adet hava yastığıyla geliyor. Ee, o açıdan da Bayon'u almak e, güvenlik açısından bir tık daha iyi. i yirminin aslında rakiplerinden en geride olduğu kısım bu. Hava yastığı az arkadaşlar. Yeni kasasını aldığınızda, yani bu arada bu donanımda, yani bu kasada elit paket aldığınızda o aktif güvenlik önlemleri sunuluyor. E, şerit takip vesaire. Yeni kasada iki bin yirmi dördün Temmuz'undan sonra üretildiği için e, güvenlik sistemlerinin hemen hemen hepsi mevcut zaten.
Kullanım hissiyatı olarak çok pratik arkadaşlar. Ya, tam bir şehir içi otomobili. Ee, uzun yolda yapılmaz mı? Kesinlikle yapılır. Çünkü e, altı ileri şanzımana geçtiği için aslında uzun yolda çok kafa ütülemeyecektir artık. Eskisi kadar. Eski i yirmiler otomatikler dört ileriydi. Bu altı ileri dediğim gibi. Ee, bunlar, bu aracın kardeşleri de var. İşte e, Kia Rio da aslında aynı araç arkadaşlar. E, belli başlı ufak tefek farkları var. Yeni kasada bir iki manuelini de getirdiler. E, yetmiş dokuz beygir olarak. E, bir iki M P I. Onu da tercih edebiliyorsunuz manuel olarak. Bunun da manueli var. Bu kasada da var. Ee, çok az sayıda da gelse yine var arkadaşlar. Arkadaşlar aynı zamanda bir sıfır turbo G D I motoru var. üç silindirli. Ee, o da yüz beygir. E, fakat onda tork yüz yetmiş ikiye çıkıyor. Bu araçta yüz otuz dört Newton metre tork var. Ve onlar çift kavramayla geliyor. Bu araç e, dediğim gibi e, tam otomatik şanzımanlı. E, çift kavramalı şanzıman da mantıklı. E, turbolu olduğu için aslında hacim de küçük olduğu için onda olabildiğince emisyonu daha da düşük tutmak için çift kavramalı şanzımanı düşünmüşler. E, mantıklı bir tercih. E, çift kavramalı şanzımanlarda kayıp daha azdır. Bundan dolayı emisyon düşürülmek istendiğinde daha tercih edilesidir. E, bu aracı ben tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim arkadaşlar. Özellikle bu donanımla gerçekten hani daha böyle aile kullanımına, kişisel kullanıma daha uygun bir araç. Jump donanım biraz daha şirket odaklı gözüküyor. Özellikle beyaz rengi. Ama bu aracın böyle rengi vesaire torpido, torpidosunun deseni hepsi bence çok şık. Ee, ilk çıktığında ben bu arada bu aracı hiç beğenmemiştim. Ee, tasarımı ben eski i yirmiyi daha çok seviyordum. Hala da öyle düşünüyorum. Bir eski kasası bence daha güzel tasarım olarak ama ee, bu kasa bence bir tık daha iyi. Hem yalıtım hem yol gürültüsü açısından daha güzel olmuş. Şurada mesela dik bir yokuş. Burada biraz bakalım. Yani tabii ki dizel veya turbolu bir araç gibi tepki vermesi beklenmez arkadaşlar. Sonuçta atmosferik bir araç. Ama e, kullanım bakımından da şehir içinde ben çok mağdur edeceğini düşünmüyorum. Ha, nerede mağdur edebilir turbolu araçlara göre? Uzun yolda arkadaşlar. E, bir rampa çıktığınızda veya bir sollama yaptığınızda bir tık canınızı sıkabilir. E, o da çok normal bir şey zaten. E, atmosferik bir araçtan bahsediyoruz. Hemen hemen hepsi bu şekilde. E, sert bir araç bu arada arkadaşlar. Yani yumuşak diyemem. E, Bayon bundan daha konforlu. Yüksek ve daha konforlu bir araç. E, konfor bir tık daha sizin için önemliyse Bayon'a yönelebilirsiniz. E, zaten bu B segmentler yavaş yavaş küçük B S U V'lere doğru kayıyor arkadaşlar. E, piyasanın arz talep dengesi ona doğru dönüyor. Ben böyle gözlemliyorum. E, Ama hatchback, küçük hatchback seven insanlar da vardır. Bakın mesela şurada performansına bakıyorum. Aracı performanslı sürmek isterseniz içeriye motor sesi alıyor arkadaşlar. Ciddi seviyede alıyor hem de. Kornası da değişmiş. Hyundai'lerde önceden daha farklı bir korna geliyordu. Artık bu şekil geliyor. Genel manada ama aracın kullanımı keyifli. Hemen bütünleşiyorsunuz araçla. Ee, çok pratik bir araç bence. Ee, tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Gayet güzel bir araç olmuş. Şurada da bir kalkış yapalım. Performansına bak bakmış olalım. Ayağım dipte. Kickdown tuşu var bu arada arkadaşlar. Vites atışı falan güzel ya aracın bence. Yeterli yani hani bu segmente göre. Ee, ben bu tarz araçlar için mantıklı buluyorum bu şanzımanı. Ee, rüzgar sesi biraz var arkadaşlar maalesef yani seksen doksanlara çıktığımızda o bizi karşılıyor. Ee, direksiyon bu arada pamuk gibi, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Arkadaşlar bu arada e, videoyu yavaştan kapatalım. E, video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olur, olabilirsiniz. İşte burası biraz yokuş. Ayağım dipte. Yani rampa da fena değil arkadaşlar. Hani çok uzun soluklu daha dik bir rampa olsa birazcık daha zorlardı muhtemelen. Ee, ama şu halde fena bir performans sergilemedi. Yani bu altı tane oran koymaları güzel olmuş aslında. Ee, sonuçta aralarda aslında buçuklu gibi oluyor oranda. Ee, aslında vites rahat küçültebiliyor. Devri birazcık daha yüksek tutuyor. Ee, o şekilde e, hızlı bir şekilde çıkartabiliyor yani. Öyle de bir olayı var.